Selam. Bugün mükemmel eğlenceli bir yapımla geldik. Gain yine yapacağını yaptı ve güzel bir mini dizi yayınlamaya başladı. Mini diyoruz çünkü bölümler çok kısa. Bugün Orta Kafa Aşk'ı inceliyoruz. Neler oldu, nelere değinildi, hadi hep beraber onlara bakalım. Bu arada videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Önce oyuncu kadrosuna bakalım. 4 kişilik bir ekip ve figüranların yer aldığı bu dizide başrolde Cengiz Bozkurt, Engin Hepileri, Su Kutlu ve Can Sipahi yer alıyor. Ayrıca bölümlerde birbirinden özel isimler konuk ediliyor. Dizinin mantığı da şu şekilde. Hayatınızın bir futbol maçı gibi spikerler tarafından anlatıldığını düşünün. Size dair her şeyi biliyorlar. Telefonunuza gelen mesajdan bankadaki paranıza, geçmiş deneyimlerinize kadar her şeyinizi biliyor ve adeta futbol maçı gibi her hareketiniz, yaşadığınız her önemli olay yorumlanıyor. Semih adlı elemanın 4 yıllık bir ilişkisi bitmiş ve ayrıldığı eski sevgilisi Banu ile eşyalarını toparlama bahanesiyle tekrar görüşecek. Bu durumu fırsata çevirebilirse eğer biten ilişkileri yeniden başlayabilir. Tıpkı maç analizi yapar gibi karakterlerin hareketlerinin analizleri yapılıyor. Üstelik canlı bağlantılarda yer alıyor ve iletişim konusundaki analizleri değerlendirmesi için hepinizin sebebini bildiği, milli gururumuz diyebileceğimiz bir isim olan Metin Hara'dan yardım alıyorlar. İşler beklenmeyen şekilde ilerlediğinde de karakterlerin anlık kararlarını da ayrı bir heyecanla yorumluyorlar. Bu arada Semih elinden geleni deniyor. İşler artık bir sonuca bağlanacak gibi göründüğünde Semih son kez konuşuyor ancak Banu'nun hayatına çoktan biri girmiş bile. Bu beklenmeyen oyuncu değişikliğiyle her şey alt üst oluyor. Semih bu maçı kaybediyor ve Bekarlar Ligi'ne düşüyor. Bu kısımda her şey çok güzel olacak diye defalarca tekrarlandı. Ardından da Burak Kut'tan bahsedildi. Hatta onun döneminde ne kadar başarılı olduğunu falan vurguladılar. Artık Semih tek başına değerlendiriliyor. Çünkü depresyonda ve kimseyle iletişim kurmuyor. Ev arkadaşı kendi misafirleriyle evde eğlenirken Semih kendisini odasına kapatmış. Ama yine de aşırı sesten rahatsız olduğu için uyarmaya gittiğinde misafirlerden birine çarpıyor ve Selin denen kızdan etkileniyor. Bu kısımda odasına geçip kıyafet değiştirdiğinde spikerlerin keşke buraları görmeseydik, bu kadar da özel hayatın içine girmek doğru değil demesi çok iyiydi. Aralarına dahil olduğunda Selin'in sevgilisi olma ihtimali olan Özgür adında bir çocuk daha var bu arada ama değilmiş, merak etmeyin. Özgür oradan ayrılacak, Selin de onunla gidecek. Ama Semih bir şekilde onu biraz daha durdurmanın yolunu buluyor. Tam bu sırada araya Migros reklamını da sıkıştırdılar. Hatta biraz da uzun tutup bayağı bir detay vermişler. Semih'in ev arkadaşı Değer, Semih'in her yürüme fırsatında farkında olmadan taş koyuyor. İlk bölümde Metin Hara'ya bağlanıldı ve bir bölüm içerisinde Burak Kut'tan bahsedildi. İkinci bölümde ise arada 90'lar Türkçe Pop'tan bahsedildi ve Burak Kut'a bağlanıldı. Bölümler arasında güzel ufak bağlantılar var.
İlerleyen süreçte de Semih Selin'e açık açık gitme kal diyor ve golü 90'a atıyor. Numarayı isteyen de Selin oluyor. Böylece ilk bölümün mağlubiyetine karşılık ikinci bölüm güzel bir galibiyetle son buluyor. Yine ilerleyen süreçte Selin'in kulaklığını unutmasını, Semih'in de fırsatçılığı sayesinde yeniden buluşuyorlar. Burada işlerin çok iç açıcı gitmemesi, karakterlerin ne yapacaklarını bilememesi üzerine gerçekten de alanında uzman bir psikiyatr durum değerlendirmesi için bağlanıyor ve fiziki hareketlerinden aralarında güzel bir aşk yaşanacağının sinyalini veriyor. Tam bu sırada Selin'in dengesiz bir iş arkadaşı aşırı sinir bozan hareketlerle Semih teklifini bile daha bitiremeden olaya dahil oluyor ama Semih son bir atakla Selin'in yerine de çocuğa cevap veriyor. Taylan denen çocukla aralarında atışsalar da Selin cumartesi günü için yapılan teklife cevap vermiyor. Tam umutlar tükendi derken Selin uzatmalarda gelip mükemmel olur diyerek cumartesi gününe okey verdi. Böylece diğer maç bir vejetaryen restoranında geçecek. Dördüncü bölüm vejetaryen lokantasında geçecekken spikerlerin tam da mangallık hava var demesi çok iyi bir göndermeydi. Hatta vejetaryen kafelerin fiyatlarının yüksekliğine bile değinildi. Zaten bölüm konusu da bu mekanda Semih'in son parasının otomatik ödemeyle çekilmesinden bahsediliyor. Ev arkadaşı yollamayı kabul etse bile cumartesi günü olduğu için EFT'de yapamıyorlar. Bu bölümde yapılan analizlerde gençlerin cebindeki paranın ne kadar az olduğuna, kimsenin geçinemeyecek durumda olmadığını dile getirdiler. Hatta en çok parası olan arkadaşının bile İstanbul kart ödemesi yapacağı için ertesi gün 5 parasız kalacağına değindiler. Ev arkadaşı mekana gelse de Selin'in yanında parayı veremiyor ama bir şekilde parayı ulaştırmayı başarıyor. Böylece bölüm görevi olan Selin'e hesap ödetmemeyi de başarıyor. Bölümlerin 15 dakika olması birazcık can sıkıcı olsa da toplamda 4 bölüm yayınlandı ve su gibi akıp gittiler. Cengiz Bozkurt ve Engin Hepileri ikilisi çok güzel bir çift olmuş. Durum değerlendirmeleri, verilen tepkiler, onların olayların içerisinde gibi hareket etmeleri bayağı başarılıydı. Ömrünüzde en az bir kere bile maç izlediyseniz spikerlerin yaşadığı coşkuyu, heyecanı ya da girdikleri tripleri de az çok bilirsiniz. Bu durumu yansıtmayı çok güzel başarmışlar. Bölüm kısalığından ya da dizi mantığından mıdır bilemeyiz ama bazı olaylar çok hızlı gelişiyor. Çok uzun sürelere sahip bir dizi olsa belki de bu kadar güzel gelmeyebilirdi. İşlerin sürekli olarak yokuşa sürülmesini izliyoruz ve Semih için ara ara bahtsız bedevi de diyebiliriz. Her bölümde verilen görevlerin animasyonlu şablonlarla bize anlatılması, karakterlerin şematik olarak karşılaştırılması ve pozisyon tekrarı yapılması çok iyi olmuş. Göze hoş gelen veya hayati önem taşıyan hareketlerde spikerler pozisyonu tekrar oynatabilir miyiz diyerek iyice havaya giriyorlar. Orta Kafa Aşk genele bakıldığında oldukça farklı bir dizi olmuş. Ortaya atılan sorunlar veya bunlara yönelik yapılan göndermeler hepimizin mutlaka yaşayıp şahit olduğu şeylerle alakalı olduğundan bazı durumların getirdiği tatsızlığı çok net anlayabiliyoruz. Maddi sıkıntılar, ilişki sorunları gibi sürekli olarak yaşadığımız şeylere de değinen ve bunların değişebileceğini veya bir şeylerin yoluna girebileceğini vurgulayarak bu sorunları aşırı eğlenceli bir şekilde anlatmayı başarmışlar. Biz neredeyse her yapımda Gain'i tebrik edecek bir şey buluyoruz. Bunun sebebi de Gain'in işlerinin gerçekten çok kaliteli ve titizlikle hazırlanmış olması. Yakında gelecek olan ve bizim merakla beklediğimiz birkaç yapım daha var.
Gain yapım sürecini uzun tutuyor ve bunları sosyal medya hesaplarından merakları arttıracak şekilde takipçileriyle paylaşıyor. Önceki yapımların kalitesi göz önüne alındığında beklentileri de bir hayli yüksek oluyor. Gerçi bu zamana kadar Gain'de bir hayal kırıklığı yaşamadık diyebiliriz. Orta Kafa Aşk'ın kaç bölüm süreceğini bilemiyoruz ama muhtemelen çok uzun tutulan bir dizi olmayacaktır. Belki ilerleyen süreçte karakterler değişir ve yeni bir hikayeye odaklanılırsa yeni bir sezon olarak verilebilir. Bizce böyle bir şey yaparlarsa çok da güzel olur. Biz diziyi çok beğendik. Böyle vakit geçirmek için uzun saatler gerektirmeyen hoş bir yapım olmuş. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. İzleyenler de düşüncelerini yorumlarda belirtebilirler. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.